Arkadaşlar, şimdi kusuruma bakmayın, ben ilaç kullanıyorum ama gece gündüz düşünüyorum, tamam mı, bazı şeyleri. Şöyle koronadan işte hasta, ölüm, bilmem ne. Tabii mutlaka insanlar bir korku, panik içerisinde. Ama hep koronanın zararlarını söylüyoruz. Şöyledir, böyledir, tutuyor, kalkıyor, bilmem ne oluyor. Peki hiç kimse faydalarından hiç bahsetti mi bunca zaman? Hiçbir kimseden duydunuz mu ki faydaları ne? Ben şimdi size açıklayayım faydalarını. Flört, flört. Deniz kenarlarında flört. Bak ey yüce Allah'ın korkusunu görüyor musunuz? Yüzde seksen azaldı. Bak flört. Zina. Yüzde yetmiş azaldı. Rakı. Meyhaneler kapanmış. Bak ne biçim paralar cebe giriyor. Bak yüzde seksen beş. Rakı. İçemiyor kimse. Hep cebe para, bak faydaları. Kumar. Her taraf kapalı. Akşam eve geldiği zaman kumara vermiş bey, ne oldu unuttum. Unutmadı, kumara vermiş idi. Bak bu da cebe kaldı kumar. Yüzde doksan sekiz. Paralara bak. Çatışma, kavga sokak ortalarında. Korkudan kimse dışarı çıkamıyor. Yüzde yetmiş beş. Kavga. Duyuyor musunuz televizyonda bıçaklama olayı bir dur bir. Yüzde yetmiş beş. Gürültü. Ay sana kurban olduğum Allah. Yüzde altmış. Bir yerde yok gürültü. Herkes eve girmiş. Çevre temizliği. Deniz kenarları, orası, park alanlar, çekirdek kabukları, pasta, poşet. Yüzde doksan. Ay kurban olduğum korona. Temizlik. Kimse elini yıkamazdı. Belediyelere, tuvaletlere girerdi, çıkardı. Tuvaletlerde, belediyelerde, hastanelerde köpük bile yoktu. Şimdi kolonya, sabun kalmadı. Temizlik yüzde yüz. Yüzde yüz. Aile birliği. Kimse ailesiyle oturmuyordu. Sabah beşte kalkıp meyhaneye giderdi, kumarhaneye giderdi. Şimdi hepimiz evde oturuyoruz. Karılarımızı tanımaya başladık. Yüzde iki yüz. Ya bu koronanın tehlikesi nerededir? Allah aşkına bana bir söyleyin hele. Bak komşularımızı tanımaya başladık. Komşumuzu tanımıyorduk. Benim evde dört bardak, dört demluk çay içiliydi. Dört demluk komşularım geliyordu. Allah razı olsun. Koronadan sebep demluğum yarım demluğa düştü. Bu da bir kar. Ya korona zararlıdır, mararlıdır. Ya Allah işini bilmez mi? Bilmez mi? Ey Cenab-ı Rabbil Alemin Allah, kötülerin başına ver, daha da çıkamasınlar, anlasınlar Allah'ın ne olduğunu. Bu millet anlasın. Saygılar, koronasız saygılar.